Sevgili seyirciler, ta 500 sene önce Özbekistan'ın Buhara şehrinden kopup gelen Emir Ahmed Buhari Hazretleri, İstanbul'un Fatih semtinde yıllarca talebe yetiştirmiş büyük velilerden birisidir. Peygamber Efendimizin torunlarındandır. Seyyid Emir Ahmed Buhari Hazretleri küçük yaşta Buhara'dayken Ubeydullah Ahrar Hazretlerine talebe olmuştur. Ubeydullah Ahrar Hazretleri onu çok severdi. Nerede görse ayağa kalkar, tazim ve ikramda bulunurdu. Seyyid Ahmet, hocasının bu iltifatlarına çok mahcup olurdu. Bir gün hocasına, "Muhterem efendim, bu fakir için gösterdiğiniz hürmet bizi çok üzmektedir" deyince, Ubeydullah Ahrar Hazretleri ona, "Size nasıl tazim hürmet etmeyeyim ki, sizi gördüğümüz zaman iki büyüğü hatırlıyorum. Biri sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın neslindensiniz. Diğeri de Hace Muhammed İncirfanevi Hazretleri sizin mübarek atanızdır" buyurdu. Seyyid Ahmed Buhari Hazretleri daha sonra hocasının işaretleri üzerine yine hocasının halifelerinden Simavlı Abdullah-ı İlahi ile beraber Anadolu'ya geldi. Yolda Molla Cami Hazretleri ile görüşüp sohbet ettiler. Kütahya'nın Simav kazasına gelen Abdullah-ı İlahi Hazretleri burada genç talebesi Emir Ahmet'le insanlara doğru yolu göstermeye başladı. Abdullah İlahi Hazretleri onu çok severdi. Daima sağ tarafına oturturdu. 5 vakit namazda onu imam yapar, arkasında diğer talebelerle birlikte namaz kılardı. Abdullah İlahi Hazretleri buyurdu ki, Simav'da 6 sene Emir Ahmet Hazretleri bize yatsının abdestiyle sabah namazını kıldırdı. Buradan da anlaşıldığı gibi Ahmed-i Buhari Hazretleri geceleri hiç uyumazdı. Sadece kuşluk vaktinde bir miktar uyurdu. Yani kaylule yapardı. Emir Buhari Hazretleri bir müddet sonra hocasından izin alarak hacca gitti. Kudüs'te bulunduğu sırada medrese odalarından birinde kalıyordu. Nafakasını temin etmekte sıkıntıya düşmüştü. Bir gün hatırına bir kazanç yolu olsa da ondan günde bir akçe kazansam, onunla nafakamı temin etsem düşüncesi geldi. O anda içeri bir köylü girdi. "Efendim, yazı yazmayı bilir misiniz?" dedi. "Biraz okumuşluğum vardır, okumuşluğumuz vardır" deyince, köylü bir kitap göstererek, "Bunu yazarsan her yaprağına bir akçe vereceğim. İstediğin kadar yazabilirsin. Hepsi de kabulümdür" dedi.
Kalem, kağıt ve mürekkep de getirmişti. O kitaptan her gün sadece bir yaprak yazdı ve bir akçe aldı. Onu nafakasında kullanırdı. Hiç kimseden sadaka almazdı. Sonra artan paralarla hac yolculuğuna devam etti. Mekke-i Mükerreme'ye gittiğinde her gün 7 defa tavaf, 7 defa da say yapacağına niyet etmiş, söz vermişti. Gece yarılarına kadar say yapardı. Gece yarısı Harem-i Şerif'e karşı ayakta durarak dua eder, bazen de oturarak duada bulunurdu. Sonra tavafa devam ederdi. Mübarek beldelerde bulunduğu müddet zarfında hiçbir gün yatıp uyumamıştı. Seyyid Emir Ahmed Buhari Hazretleri bir senede Mekke-i Mükerreme'de kaldı. Hocası Abdullah İlahi Hazretleri Simav'dan hacca gidenlere tembih ederek talebesi Ahmet'in artık gelmesini buyurdu. Haberi alan Emir Ahmet Hazretleri baş üstüne diyerek o sene hacılarla beraber Simav'a geldi. Hac dönüşü bir müddet daha Simav'da hocasının hizmetinde bulunan Ahmed Buhari Hazretleri bir gün hocasına, "Efendim, İstanbul evliyasını merak eder dururum. Müsaade ederseniz gitmek istiyorum" dedi. Hocası da, "Bizi de sık sık İstanbul'a davet ediyorlar. Vezir, Kadasker Manisalı Çelebi hediyeler ve haberciler göndermiş. Gelmemi istemişler. Sen önce git, bize oradan haberler gönder. Durum nedir öğrenelim" buyurdu. Ahmed Buhari Hazretleri hemen yola çıktı ve İstanbul'a geldi. Sevgili seyirciler, o zamanlar henüz İstanbul'un fethi üzerinden 30-40 sene geçmişti. Emir Ahmet Buhari Hazretlerini İstanbul'da kimse tanımıyordu. Vefa'ya gitti. Şeyh Vefa Hazretlerinin camiine vardı. İkindi namazını kıldıktan sonra bir köşede beklemeye başladı. Sessizce herkes kendi halinde Cenab-ı Hakk'ın ismini anıyordu. Bir ara hocası Şeyh Vefa Hazretlerine bakmak istedi. O da başını kaldırıp ona doğru bakıyordu. Zikirleri bitince yerinden kalkıp hocaları ile musafaha etmek istedi. Şeyh de yerinden kalkıp yaklaştı ve onu kucaklayıp bağrına bastı. Sonra talebelerine dönerek, "Seyyid Ahmet bizim misafirimizdir. Hak ve hukukuna riayet ediniz" diyerek ayrıldı. Ertesi gün Vefa Hazretlerinin sohbetlerine katıldı. Bir gün daha orada kalıp İzin alarak ayrıldı. İstanbul'un durumunu bildirir bir mektup yazarak hocası Abdullah İlahi Hazretlerine gönderdi. Abdullah İlahi Hazretleri bu mektuptan bir müddet sonra İstanbul'a geldi. Zeyrek Camii'nin medresesine yerleşti. Alimler ve diğer insanlar onun cana can katan sohbetlerine koştular. Abdullah İlahi Hazretleri Seyyid Ahmet Buhari Hazretlerine burada icazet, diploma verdi. Bundan sonra Emir Ahmet Buhari Hazretleri İstanbulluları irşada yetiştirmeye başladı. Her taraftan talebeler huzuruna koşuyordu. Bereketli sohbetleriyle talebelerin dünyaya meyilleri azalıyor, hidayete kavuşarak ahirete yöneliyorlardı. Talebeleri çoğalınca Fatih Camii'nin batısında bir yere mescit ve talebelerin kalacağı bir ev yaptırdı. Seyyid Emir Buhari Hazretleri talebelerine doğru yolun esaslarını şu 8 maddede bildirdi. Bunlar: birincisi, ruhsatlardan sakınarak nefse zor gelenleri yapmalı. İkincisi, dinde Peygamber Efendimiz ve dört büyük halife devrinde olmadığı halde sonradan çıkarılmış adet ve uygulamaları, bid'atları terk etmeli. Üçüncüsü, sünnet-i seniyeye sıkı sarılmalı. Dördüncüsü, gösterişten uzak olmalı. Beşincisi, insanlarla ihtiyacı kadar görüşmeli. Altıncısı, az konuşmalı, az yemeli ve az uyumalı. Yedincisi, geceleri ibadet etmeli. Sekizincisi de gündüzleri oruç tutmalıdır. Seyyid Emir Ahmed Buhari Hazretleri 1516 senesi Cemaziyel Ahir ayının bir pazartesi günü talebelerine vasiyetini yaptı. Onlarla vedalaştıktan sonra kelime-i şehadet getirerek vefat etti. Peygamber Efendimizin soyundan gelen Seyyid Emir Ahmed Buhari Hazretlerinin mezarı Fatih Camii'nin batısındaki Emir Buhari Camii'nin kenarındadır. Yol tarafına pencere açılmıştır. Ziyaret edenler onun feyiz ve bereketlerinden istifade etmektedirler. Şayet bir gün yolunuz Fatih Sarıgüzel semtine düşecek olursa, Emir Buhari sokaktaki bu mütevazi cami ve türbeyi ziyaret etmeden geçmeyiniz. Hele hele Sarıgüzel isminin başındaki sarığını çok güzel sarmasından dolayı sarığı güzel manasında Emir Ahmed Buhari Hazretlerinin hürmetine verildiğini bir kere daha hatırlayınız. Değerli seyirciler, Seyitlerin bulunduğu bir memlekette ben oturmam. Çünkü Peygamber Efendimiz'e bağlı bir soydan gelmenin şerefini taşıyanlara layık oldukları hürmeti gösterememekten korkarım buyuran Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin hürmetine Allahü Teala biz acizleri de af ve mağfiret eylesin. Hoşça kalınız efendim.